Herkese merhaba. Bu videoda Ubuntu 22 üzerine MySQL 8 kurulumunu anlatacağım. Öncelikle önümde 01 Ubuntu 22 kurulumu var. Hemen terminal açarak başlayalım. Öncelikle yazılım listesini güncellemek için sudo apt update yaparak başlıyoruz. Bu Ubuntu kurulumunda herhangi bir yazılım yüklü olmadığını hatırlatmak isterim. Hiçbir şey yapmadım. Sıfır, yeni kurulmuş bir Ubuntu gibi düşünebilirsiniz. Update yaptıktan sonra sisteminizi son sürüme güncellemek her zaman en iyisidir. O yüzden upgrade yapmanızı da öneririm. Yine sudo apt upgrade diyerek upgrade edilebilecek yazılımlarınız varsa bunları da yükseltebilirsiniz. Ben yeni upgrade ettiğim için şu an bende herhangi bir upgrade çıkmadı. MySQL'i kurmak aslında tek bir komut ama kurulum sonrasında bazı problemler çıkabiliyor Ubuntu 22 ve MySQL 8 ile birlikte. Şimdi başlayalım ve o problemleri de yavaş yavaş nasıl giderdiğimizi göstereyim. Sudo apt install mysql-server yazarak MySQL'in son sürümünü yükleyebiliriz. Bu komut şu an MySQL 8'i yükleyecek. Ancak zaman içerisinde MySQL'in yeni sürümleri çıkarsa en son sürümünü yükleyeceğini de söylemek isterim. Y diyerek devam ediyoruz. Aynı zamanda MySQL Server paketi bize MySQL Client'ı da yükleyecek. O yüzden ekstra bir client yüklememize gerek yok. Tabi görsel bir client tercih ediyorsanız o ayrı bir konu. Videonun sonunda onunla ilgili de bir bilgi vereceğim. Tabii ki bu videoda ben MySQL'i lokal development ortamınız için nasıl kullanabileceğinizi anlatıyorum. Dolayısıyla gerçek bir sunucuya kurulum yaparken bazı güvenlik düzenlemeleri yapmanız gerekecektir. Bunu da not olarak söylemiş olayım. Burada kurulumunu gerçekleştirdiğimiz MySQL aslında bir Linux servisi olarak çalışacak. Arka planda çalışacak. Bu yüzden kurulum aşamasından sonra da ilk etapta bu servisin çalışıp çalışmadığını kontrol etmekte fayda var. Evet, imlecimizi gördüğümüzde kurulum tamamlandı demektir. Kurulum tamamlandıktan sonra yapacağımız ilk iş aslında bu MySQL Server servisinin Linux'un arka planında çalışıp çalışmadığını kontrol etmek olması lazım. Bunun için de sudo systemctl start mysql.service komutuyla MySQL servisini çalıştırıyoruz. Yine aynı şekilde start yerine status yazarak da servisin çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliriz. Burada active, running ve enabled olarak görmemiz gerekiyor. Şimdi MySQL kurulumumuzu gerçekleştirdik ancak burada doğrudan MySQL'e bağlandığımız sudo MySQL komutu bir soket bağlantısı tekniğini kullanıyor. Eğer biz IP adresi üzerinden bağlanmaya çalışırsak, ki hemen deneyelim. 127.0.0.1 root olarak bağlanmak istiyorum dediğim zaman bana şifre soracak. Boş geçiyorum ve bana access denied veriyor. Çünkü root user varsayılan olarak MySQL kurulumlarında güvenlik sebebiyle bu şekilde bir IP adresi üzerinden erişime açık değil.
Doğrudan soketle erişime açık. Ancak biz buraya dışarıdan örneğin bir PHP uygulamasını bu MySQL'e bağlamak istiyorsak ya da bir arayüz client'ını kullanarak buraya bağlanmak istiyorsak, yani soket kullanmadan bağlanacaksak bağlanamayız. Bunun için bir ayar yapmamız gerekiyor. Bu ayarı yapmak için öncelikle normal MySQL yazarak, soketi kullanarak yani MySQL'e bir bağlanalım. Daha sonra buradaki root hesabının şifresini değiştirerek dışarıya açılmasını sağlayacağız. Çünkü aslında şu an bizim buraya ulaşamama sebebimiz bir nevi şifresini yanlış giriyoruz diyor. Çünkü MySQL buna bir şifre belirlememiş oluyor. Hemen deneyelim. Alter user diyerek kullanıcıları modifiye edebiliyoruz. Bizim kullanıcımız root. Nereden erişilmesini istediğimi belirteceğim. Localhost'tan erişilmesini istiyorum ben. Daha sonra da nasıl erişilmesini istediğini yazıyoruz. Identify diye bir komutumuz var. Identify dedikten sonra with MySQL native password, yani MySQL parolası şeklinde erişeceğimizi söylüyoruz. Daha sonra da parolayı belirtmek için by diyerek şifremizi belirtmemiz gerekiyor. Mesela ben bu örnek için test yazıyorum. Ve Enter'a bastığımda query OK dedi. Ve şu an benim root hesabımın localhost üzerinden erişilmesi için gerekli olan şifre test olarak belirlendi. Artık exit yazarak buradan çıkabilirim. Ve daha sonra denediğim şekilde şu şekilde 127.0.0.1 root olarak ve password'ü de test olarak verirsem erişebildiğimi göreceksiniz. Tabii ki bu yöntem, yani root şifresini değiştirip hemen erişmek canlı sunucular için çok güvenli bir yöntem değil. Bunu sadece lokal ortamlarınız için yapın. Gerçekten bir sunucuya MySQL kuracaksanız orada bambaşka güvenlik önlemleri almanız gerekiyor. Bu videonun konusu değil. Şu an biz lokal ortam için konuşuyoruz ama eğer istek gelirse bir sunucuya gerçekten MySQL nasıl kurulur, ne gibi güvenlik önlemleri alınır, bunu da anlatabilirim. Şimdi bir de arayüz uygulaması gösterelim. Benim Linux üzerinde kullanmayı sevdiğim dbeaver uygulaması var. Dbeaver'ı kolayca Ubuntu'nun Application Store'undan, kendi store'undan, uygulama mağazasından yükleyebilirsiniz ya da internet sitesinden de download edebilirsiniz. Ben şu an kullandığım bu makinedeki dbeaver'ı Ubuntu Software yazılımı üzerinden dbeaver yazarak buradan seçerek yükledim. Siz de aynı yöntemle yükleyebilirsiniz. Bu da arka planda Snap'i kullanıyor. Snap install komutunu kullanıyor. Ya da terminalden snap install yazarak da yükleyebilirsiniz. Evet, root şifremizi de ayarladık. Dbeaver'ı kurduk. Hemen yeni bir bağlantı oluşturalım. Database sekmesi üzerinden New Database Connection diyorum. Daha sonra buradan MySQL'i seçiyorum. Burada varsayılan olarak bizim de kullandığımız localhost ve 3306 portları geliyor. Ben bunu değiştirmedim kurulumda ama isterseniz ve değiştirdiyseniz bunları da değiştirmeniz gerekiyor tabii ki.
Username root, password'da az önce belirlediğimiz testi buraya yazıyorum. Daha sonra test connection dediğimde bana connected şeklinde uyarı veriyor. Bu aşamada MySQL driver'ları eksikse MySQL driver'larını indirmeyi isteyebilir. Download'a basarak direkt indirtebilirsiniz. Test connection'da doğru olduktan sonra finish diyerek ben bağlantımı tamamlıyorum. Daha sonra burada localhost MySQL server'ımı görebilirim. İçerisindeki database'leri, user'ları, her şeyi buradan artık ilerletebilirim. Yeni bir database oluşturabilirim, sorgulayabilirim. Aynı bilgilerle bunu bir PHP ya da başka bir dildeki bir web yazılımına ekleyebilirim. Bu şekilde MySQL'i kullanabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu gibi videoları takip etmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz.